Burası bayağı güzel bir yer. Bom dia. Queria o não. Dois.
Fatiadas?
Por favor.
Quero E mais?
Não. É só.
Vai já saco?
É só. İlk defa renkli maske aldım ya. İşte benim mekana geldik. Bu ağacın altında oturuyorum. Kitap okuyorum. Size biraz okuduğum kitaptan bahsedeyim mi? Kadın eşini çok seviyor, aldatılıyor, ayrılıyorlar. Ardından çok sevdiği teyzesinin yanına gidiyor. Teyzesi bir adada yaşıyor. Ve orada çocukluk aşkıyla ve yeni insanlarla tanışıyor. Saat 5.30 oldu. Bu cuma da bitti. Cuma günü bitiyor. Günler gelip geçiyor. Bu arada bugün güzel haber aldım. Okullar açılıyormuş. Benim küçük oğlan pazartesi başlayacak. Bir ay sonra büyük başlayacak. Güzel. En azından bir tanesi okula giderse daha iyi olacak. Bu arada keyfim yerinde olduğunda açık renkler sürerim. <clears throat> Biraz keyfim yerinde değilse koyu renkler ojede. Durun, hatta size göstereyim. Bahar artık kendini hissettiriyor. Ama Portekiz rüzgarlı. Yani güneş olsa bile rüzgarlı. Böyle incecik giyinenlere hayret ediyorum. Ben üşüyorum ya. Acayip üşüyorum. Mutlak üstüme bir ceket alıyorum.
Bugünkü menümüz makarnaydı. O yüzden ne zaman <laughs> makarna yesem ardından böyle canım acayip tatlı bir şey çeker. Size canım tatlı çektiğinde yaptığım yulaflı tarifi paylaşacağım. Başlayalım mı? Ama önce şu saçımı bir toplayayım. Alışık değilim saçımı bırakmaya ya. Şöyle. Ama bu her zaman topladığım o tembel kadın topuzu gibi olmadı. Biraz daha düzgün duruyor. Genelde sabahları aceleyle hemen şuradan toplarım. Bugünkü menümüz arkadaşlar makarnaydı. Sofraların vazgeçilmez menüsü makarna. Genelde makarna yediğim zaman ardından canım tatlı çok ister. Ve arada yaptığım, benim de sevdiğim, çok kalorili olmayan bu tatlıyı sizlerle de paylaşmak istiyorum. Şunu şöyle koyayım be. Evet. Evet. Şimdi buradan 6 yemek kaşığı yulaf koyuyorum. Çok da hafif hem de az kalorili bir tarif bu. 1, 2 mi? 3, 4, 5, 6. 6 yemek kaşığı bundan yulaf koydum. Bir su bardağı kahve, Nescafe ile hazırladım. Bir su bardağı da süt koyacağım. Ve şimdi bunu pişirelim. Evet, güzel.
Yulaf tatsızdır ama tok tutar.
İşte bu kadar. Bakın oldu. Şimdi soğumasını bekleyeceğim.
A few moments later.
Pişirdiğim yulaf ezmesini soğuttum. Şimdi sizin de gözlerinizin önünde hazırlayacağım. Yoğurt, bal karışımı. Ama bunun yerine labne de kullanabilirsiniz. Birazcık daha ekleyeyim. Bal, yoğurt. Kameradan gösteremiyorum. O yüzden sizin için kaldırdım. Şimdi şöyle bir kap aldım, görünür. Onun içine koyuyorum. Sahte tiramisu.
Hem doygunluk verecek hem de tatlı ihtiyacınız giderir. Ay burası kirlendi ama neyse. Şimdi bunun üzerine evde ne varsa kavun, ben kivi koyuyorum. Kavun, muz da koyacağım. Ne seviyorsanız meyve olarak. Güzelmiş. Günaydın bir cumartesi sabahından. Şimdi Aldi'ye gidiyoruz. Buraya onlar da bazen güzel bir şeyler buluyorum. Bunlar güzelmiş. Böyle şeyleri de seviyorum. Paskalya için. Bu neymiş? Bu kadar büyük. Ops. Oh, oh. Şiko. Kadın ayağına bastım ya. Şimdi wok tava 34 euroymuş elektrikli. Bunlar neymiş? Maskeleri koymak için. Maskelerimizi koyma şeyi eksikti. Dezenfektanlar. Bunlar ne güzel. Güzel kokuyor mu? Güzel kokuyor. 6.99. Neymiş? Bu tarafta pek bir şey yok artık. Buraya bazen Türk ürünlerinin geldiğini duydum. Ama hiçbir zaman karşılaşamadım. Her gelişimde peynir bakıyorum. Beyaz peynir tenekede olur mu diye, yok.
Şimdi biraz dolaşalım. Bakalım deniz kenarına gideriz. Ya da bilmiyorum artık nereye gideceğimizi ben de bilmiyorum. Yolda karar vereceğim. <laughs> Kendimizi deniz kenarına attık. Çocuklar gelmek istemedi. Biz de hemen güneşi görmüşken hemen size de bu yolu göstereyim. Manzarayı. Aa, şurada küçük bir kafe var.
Sırt çantasını al.
Aa, unuttuk onu. Böyle deniz kenarına kadar bir patika yol gidiyor. Burası bayağı güzel bir yermiş. İlk defa geliyorum ben de. Sizlerle de paylaşmak istedim. Arkadaşlar beni takip ediyorsunuz. Evet, bu beni mutlu ediyor ama yorum ve beğenilerinizi görmüyorum. Bunu yapmak da çok kolay. Sadece e-mail adresinizle gireceksiniz. Çünkü YouTube sadece izlenmeye değer vermiyor. Yani sizin beğenildiğinizi görmek istiyor. Bunu da yorumlarla ve beğenilerinize bakarak yapıyor. Ve aramalarda sizi ön plana çıkarıyor. Bu sayede birçok insana ulaşmış oluyorsunuz. Şöyle düşünün. Hem de bu böylece empati kurabilirsiniz. Mesela bir kahve yapıyorsunuz, bir arkadaşınızı ağırlıyorsunuz. Size ya eline sağlık, zahmet ettin ya da o tarz bir cümle söylediğinde mutlu olmuyor musunuz? Aynı şekilde benim için de aynı şey geçerli. Yani ben bu işten bir para kazanmıyorum. Sadece sizlerin beğenilerinizi görmek istiyorum. Ayrıca eleştirileri de açayım. Ya bana yapıcı eleştirileri yapın. Böyle, bu tarz videolar istiyoruz, şu tarz videolar istiyoruz. Ama bu yorumlarınızı YouTube'da yapın. Yani ne bekliyorsunuz ya da neleri yapabilirim? Tahtadan yol, kumdan yola dönüştü. Evet, bu arada çok güzel ya burası. İnanılmaz güzel.
Uzun bir yürüyüşten sonra okyanus kenarına geldik. Nasıl şahlanıyor bugün dalgalar. Atlas Okyanusu böyle dalgalı. Yani deniz tatili yapılacak ülke değil. Güneşlenmeyi sevenler için okey. Ama yüzmeyi sevenler için dalgalı. Şöyle oturup kahve içebileceğimiz bir yer arıyoruz. Sanki buranın manzarası iyi gibi. Rüzgarın sesi o kadar güçlü ki. Evet, burada oturalım. Buranın manzarası güzel. Kahve de getirdim. Bakın. Bugün aldım marketten. Hadi gel. Kahveyi nasıl, beğendin mi?
Çok güzel olmuş kahve.
Bakın.
Eline sağlık.
Sadece şeker katmayı unutmuşum.